Merhaba arkadaşlar. Başımdan bir olay geçti. Onu anlatayım ben size. Şimdi bir ara motor geldi. Usta bu motor gaz yemiyor. Motor stop ediyor diye. Ondan sonra ben dedim ki motordan ses geliyor. Motorun üst kapağında sorun var. Ya dedi usta dedi daha dedi bakmadan dedi sen dedi nereden anladın dedi. Bir dedi elini bile sürmedi. Dedim tecrübeme dayanıyorum. Ondan sonra eğer dedim üst kapakta bir sorun çıkmazsa bütün masraflarını ben karşılayacağım dedim. Motoru söktüm. Ondan sonra tabii ki 27 yıldır bu işi yaptığım için beni hafife aldı sanıyorum. Neyse motoru söktüm. Ondan sonra evet. Bakın size ne göstereceğim. Kovan boşluğu. Evet. Buna bakalım. Bunda çok fazla yok ama yani motoru buradan göndermiş olsaydım maalesef bu motor kovan kırıp direkt sibabı zarar verip direkt pistona çakıp içini çorba yapardı. Artık piston mu kalmazdı, silindir mi kalmazdı bilmiyorum. Siz siz olun. Ustanıza ağzından çıkan kelimeye inanın ve itibat edin. Yani tecrübe ve deneyim çok farklı bir şey. Bir şeyi sökmek veya bir şeyi toplamak değil önemli olan. Önemli olan motorun kalbini hissetmek. Bu işi yapıyorsan hislerinle bu işi yaparsın. Teşekkürler.